Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerinden yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuz özel paylaşımlarıyla, en özel ve en muhteşem kareleriyle her zaman sizler için yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Şimdi de Yemin dizisinin setinden paylaştığı özel görüntüleri, özel paylaşımları, dizi çekimi sırasında paylaşılan kamera arkası görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.